Süreymiş. 4 dakika Michale geçidine doğru buradan gidelim. Burada da sokak sanatçıları işler çalıyorlar. Gayet güzel. Meydanda bu şekilde. Evet, şimdi buradan devam edecek olursak şarjımı da bir yandan bakıyorum. Şarjımı da size yetiştireyim diye. Bu yerleri birlikte bitirelim diye. Biraz hızlı hareket ediyorum. Zaten zamanım da az. Trene doğru geçeceğim. O sebepten şimdi böyle bizim Kadıköy'ün sokakları misali tatlı, güzel dükkanların olduğu böyle yoğun işlek sokaklar arkadaşlar. Evet. Sokaklardan da bu şekilde yürüyerek ilerliyoruz. Evet. Burada da bir tane pub varmış. Böyle gerçekten güzel, tatlı. Kadıköy'ün sokakları gibi böyle eski şehir sokaklarında yürümeye birlikte devam ediyoruz. Arkadaşlar Michalgate kısmı da burada arkadaşlar. Hemen buradan Michel'in geçidine doğru gidelim bakalım. Evet, Michel'in geçidi karşımızdaymış arkadaşlar. Bu gördüğünüz binanın altından geçecekmişiz. Michale geçidi de burası, popüler noktalardan biri de burası. Burada gene hediyelik dükkanlar, yerler vesaire arkadaşlar var. Gerçekten güzel. Birazcık rüzgar yok. Sıcak oldu. Güzel ya. Bugün biraz rüzgar, arada soğuk, arada sıcak. İlginç bir gün geçiriyoruz valla. Birazcık Asya popülasyonu çok. Hani insanlar bayağı gezmeye geliyorlar buralara. Onu da görebiliyorum. Güzel, çeşitli olması da güzel oluyor. Evet, Michel'in geçidine geldik arkadaşlar. Hemen Michel'in geçidinden de bir tane resim alalım. Şöyle az daha gidelim.
Evet, Michel'in geçidinden de bir tane resim aldık arkadaşlar. Michel'in geçidini de içinden geçerek tamamlayalım. Evet. Sıradaki yerimize bakacağım bir yandan. Sıradaki yerimiz de arkadaşlar Urban House diye bir kafeye gideceğiz. O kafeye gittikten sonra da orada ufak bir mola. Molanın ardından da tren istasyonuna doğru dönmeye başlarız. Şehir merkezi turumuz burada bitecek. Michel'in geçidi de burada arkadaşlar. Evet, burayı da çektiğimize göre buradan yukarı doğru ufak bir yürüyelim. Bakalım ne varmış, ben de bilmiyorum. Ufaktan yukarı doğru dolaşalım arkadaşlar. Bakalım neler varmış. Evet, yine sokak sanatçılarımız burada. Bu şekilde dolaşmaya devam ediyoruz. Evet, sanırım burada artık tren istasyonu, Residence Palace var ve burada arkadaşlar eski şehri bitirmiş ve artık normal şehre dönmüş oluyoruz bu noktada. Evet, o gerçekten tatlıymış. Bu da turistik gezi şeyde dönüyor gidiyor arkadaşlar.